Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bak Şu Oyuna kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ne oynuyoruz?
Bugün Red Ball 4 serimizin ilk videosunu çekiyoruz.
İlk videosu.
Ben de çok heyecanlıyım. Bayağı yıllar olmuş oynamayalı. Sen küçüktün tabii. Ben <laughs> oynadığımda. Daha sonra Deniz de öyle şeyler oynamayı tercih etti. Sevdi yani bu oyunu bayağı.
Tamam.
Evet.
Birinci bölümden başlıyoruz.
Şimdi aynen.
10. bölüme kadar.
Tamam. Bugünkü seride ilk 10 bölümü oynayacağız.
15'e gideriz.
Daha sonra gideriz. Evet. Bu kareymiş. Bu kare olanı kötü yapmışlar.
Sen oynamış mıydın bunu?
Evet, ben oynamıştım.
Bitirmiş miydin?
Ya hatırlamıyorum ne kadar oynadığımı ama. Evet. Dünya da kare. Kötü kötü bakıyor.
Şimdi şöyle bir saçmalık var. Eğer nasıl dünya kare oldu ben bilmiyorum. No, çünkü dünyayı pres makinesinden geçirtmediler.
<laughs> Evet. Tamam, şimdi devam edelim. Şimdi yıldızları toplayacağım.
Dünya demiş ki artık yeter ya. Ben de kare olayım, bunlar kare ise.
Bence de artık yeter ya.
Bak bu bile kare. Küp bile kare.
Tamam, şimdi sen oyununa bak.
Hop.
Dikkatli git, tamam mı?
Hop. Küp zaten kare olur ne dediysem.
Ya bu değişmeyecek, vazgeçilmeyecek bir oyun bence. Yaşınız kaç olursa olsun. Yıldızları toplamadın.
Of, boş ver. Canımızdan önemli mi ya?
Nasıl canınız olacak o zaman?
<laughs>
Hoppa. Şimdi
Arkadaşlar buraya 5 saatte geçmeyi planlıyorum. <laughs>
kapatıyorlarmış çat diye. Ha bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Deniz'in aynı zamanda kendi kanalı var. Senin kanalının adı neydi?
Deniz
Kıvanç Tunç muydu?
Tunç yok.
Deniz Kıvanç.
Arkadaşlar burada sıkıştım.
Bir dakika bakayım senin kanalına ben.
Arkadaşlar burada sıkıştığım için reset level diyorum.
Tamam.
<laughs> Bitti mi deyince balıştan.
Hemen. Dur. Kanalının adı Deniz Kıvanç. Acaba gösterebiliyor muyum buradan?
Görünüyor mu arkadaşlar?
Görebiliyor musunuz? Deniz Kıvanç. Deniz de <laughs> Dubai çikolatası bile çekti.
Dubai çikolatası bile yedim.
Deniz de aynı zamanda Melon Sandbox ve ne çekiyordu? Rec Room oyunları çekiyor.
Anne Melon Sandbox artık bitti ya.
Evet. Bayağı çektin ama ondan.
Onu Roblox daha çok çektim.
Evet, Roblox'la çekmişti bir ara ama şimdi kapalı olduğu için bu tarz oyunlar oynayamıyor maalesef.
Rec Room bittikten sonra da Roblox'a başla.
Gerçekten uçtun ya.
<laughs>
Evet, şimdi onu geri al.
Haydi. Haydi. Baba. Baba.
Tamam, yavaş, sakin. Sakin ol.
<laughs> Yapma yapma, kötü oluyorum.
Hadi yapabilirsin, yapabilirsin. Altında ezilip ölebilirsin yalnız. Bu taşların böyle bir sorunu var. O yüzden geri gidip onu biraz hızlı iteklemen gerekiyor. Eyvah eyvah eyvah. Ama hızlan artık ya.
Dur. Dur bekle bekle, halledeceğiz o işi. Aynen.
Halletmiyorsun ama. Ha, itekleyeceksin oradan.
Heh. Dur.
Evet. Da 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 da.
<laughs>
Efekt yapmayı bilmiyorum da. Da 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 da.
Efekt yapmayı ben biliyorum ama şeyden
Tabletten mi?
CapCut'tan bir tek.
Aa, benim gibi orijinal yapabilir mi ki o? Ha?
Ha?
O benim kadar orijinal yapabilir mi? Dırırırı. <laughs> Evet hadi ama ya uçamadın bir şuradan.
Senin
Hop.
dur olmadı.
Olmadı. Sana inanıyorum şu an. Hop.
Hop.
Aferin sana.
Hop geçtik. Seviye 4.
Şükür. 4.
Seviye 54.
<laughs> 54 seviye var mı bunda ya? Bilmiyorum. Eyvah eyvah düşecek sandım.
İnşallah yamulur. <laughs>
Dur sakin. Evet in aşağı in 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 hop.
Gördünüz mü? Geri gitmeye çalıştım, havaya çarptı. <laughs>
Bunu iteklemen gerekiyor. Ha gerekmiyormuş. Ben itekleyeceğim sanmıştım. Bu da aşağı düşecekmiş gibi gidiyor ama düşmüyor. Evet. Atla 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 atla.
Çünkü yol. Ha.
Evet şimdi burada bir sorun var.
Haydi canım benden al.
Hayır böyle değildi sanki. Ha evet evet.
Dur şu kutuyu da kullanacağız.
Kutuyu da onun peşine koyuyorduk değil mi?
<laughs>
Tamam sakin ol. Aslanım sakin ol. Evet. Hop ay.
O kalbim mi çıktı?
Kalbim çıkacak yerinden. Düşeceksin sandım orada. Ama burası tehlikeli bak buraya dikkat et.
Ya, o kadar da değil. Patlayacaktı ama patlama.
Ulan sen patlayacaktın az daha.
<laughs>
Ey. Yavaş. Yavaş yavaş. Hadi bakayım.
Uzi, Uzi, taramalı, taramalı Uzi.
<laughs> Dur tamam sakin ol. Evet. Ay boynuzları bile var bunun.
Tabii.
Efendim Canan.
Bizim burada hepsi hayvan.
Sen de mi oynayacaksın? Canan yine oynamaya geldi.
<laughs>
Arkadaşlar miyav de kızım. <laughs>
Haydi. Al şunu. Al gel buraya.
Eyvah eyvah eyvah.
Gel buraya.
Eyvah.
Oo. Yıldızı alamayacağım. Maalesef.
Aldın vallahi helal olsun.
Kaydı bir durduralım. Şimdi gelene kadar. Durdurmayalım mı?
<laughs> Gerek var mı? Hadi hadi atla.
Aa.
Bence şu dikenlere de çarpınca sanki ölecekmiş hissi veriyor yani.
Dedin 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 dedin.
Evet ben öyle sanmıştım ilk gördüğümde.
Yo.
Evet topumuz çok mutlu şu an.
Ben ama arkadaşları kare oldu.
Keyfi yerinde.
Demek ki arkadaşlarını önemsemiyor.
Onları kurtarmaya çalışıyor. Eyvah. Oo iyi yaptın.
Bir geri gidelim biz. Bir geri gidelim. Geri gitsene, geri gitsene.
Bunu önden şey yapsana, atlayıp önüne çeksene.
Üf, şey yapacağım ya, şuradan düşüreceğim ya arkadan. Şöyle çıkacağım diye düşüreceğim.
Bunu onun üzerine mi düşüreceksin?
Evet.
Tamam hızlı düşürmen lazım.
Al, hızlı düşürdüm.
Şimdi itekleyeceksin mi? Evet. Aha bravo. Ay. Yani yere düşmese iyi. Gerçekten. Evet.
Oo.
Oo, anana bakara kuraya kattin.
Anana hukaman oraya.
Tamam sakin ol kardeşim.
Tamam kardeş.
Hop.
O iş bende kardeş.
Yüzünde güller atıyor yüzünde.
<laughs>
Hayır ben toptan bahsediyordum. Evet. Oo bu zormuş.
Topta yüzünde gül mü var?
Oo.
Boşan var. Ya sen de bir git.
Vallahi çok o kadar hızlı gidiyorsun ki düşeceksin sanıyorum. Eyvah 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 eyvah. Evet. Eyvah. Bunlar da hemen ölüyor Allah'tan çat diye. Evet.
Öl bakalım.
Efendim Canan Hanım. Efendim.
Ha?
Ya hem oynamak istiyorsun hem diyorsun ki bana da verin. Ben de oynayayım.
Arkadaşlar ben nasıl öldüm? Bilenleriniz var mı?
Eyvah eyvah eyvah.
Ya!
Zıplamazsan ölürsün tabii orada.
Ama hızlı geçeceğim.
Eyvah.
Bunu biliyoruz.
Sana vursa öyle şak diye öldürüyor mu?
Öldürmüyor.
Öldürür ya.
Öldürmez ya.
Evet, geri gelip bunu onun üzerine atacaksın herhalde.
Ya.
Ay, bu videoyu saat 12'de çekiyoruz galiba. Kaç olmuş saat? Evet. 11.30'muş.
Arkadaşlar bu video sayesinde uykum gelmemesini öğrendim.
Deniz uyumayı sevmiyorsun sen yani.
Diye zaten ana!
Orada yıldız vardı. Bak o yıldızı geri gel geri. O şunların üzerine çıkabiliyorsun diye hatırlıyorum.
Ne işime yarayacak ya?
O zaman devam et.
Küçük bir yıldız.
Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde. Oo. Tam atlayacaktın oraya. İşte o seni. Heh. Vallahi aldın ama o senin oraya çıkmanda yardımcı olacak mı? Tek başına çıkam. Ha? Helal olsun.
Ben öldüm.
Eyvah eyvah.
Selamun aleyküm kardeş.
Ne varmış burada? Ha,
Şunu ittireceğiz. <laughs>
tamam say. Evet. Tamam öyle bakma kardeşim. Kaşların öyle kalır Allah korusun. Ay burayı hatırlıyorum ya. Bura bizi o kadar zorlamıştı ki meğersem şu değirmeni çevirmemiz gerekiyormuş. Yani yolun yokuş olması gerekiyormuş ki gidebilelim. Evet ama artık
Arkadaşlar bakın. Bakın çakale bak.
ama onu biraz hızlı gitmen lazım.
Bak şu çakale. Aa! Unuttum.
Olmadı. Burası evet biraz zorluyor.
Nasıl öldürdüm çakalı? Ben bunlara çakal diyeceğim ha.
Dur bakayım, hop.
Ama.
Olmadı. Biraz daha mı kaldırsan acaba?
Oh.
Evet zor burası ya. Ama tabii daha zordu. Hadi hızlı. Evet işte bu be. <laughs> Evet hadi bakalım.
Ona ulaştık bile ya.
Daha ulaşamadın. 9'dasın şu an.
<clears throat> Bari 12, bari 15'e kadar çekelim. Hı?
Hayır 10-10 çekeceğiz diye anlaştık. Mızıkçılık yok. <gasps> Eyvah onsuz gittin. Vallahi onsuz gittin.
O zaman 11'li 11'i taşıyalım yanımızda.
<laughs>
Ha? Ha ne dersin kanka?
Olur.
Kanka?
Eyvah.
Al bakayım.
Kızım bir dur.
Elburç, elbah, erburçey.
Ey burada zormuş, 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 zormuş.
Pay pay pum pay pay.
Ne yapıyorsun?
Eybis erbal, eybah hu, eybal bu heybal. Eybis kemen domisto. Eybal bu eybal.
Evet, devam et.
Sen kimsin?
Zor ha burası.
Yo.
Bak.
Canan ne istiyorsun kızım ya? Dayak istiyormuş. <laughs>
Anne bu ağırmış.
Ey.
Yuvarlak daha hafifmiş kareden.
Oo, 11'desin şu an.
<laughs>
Tamam, bunu da çekelim bari. Geldik buraya kadar.
Değil mi?
Evet.
Buraya kadar geldiysek ne suçum var ne beldiyse. <laughs>
Hop. Hadi bakayım.
Hop.
Hadi bakayım. Kötü bir ölüm. Bunu hızlı mı geçirmemiz gerekiyor?
Bak orada adam varken yapacağım.
Evet.
Adamın dibi işte.
Ha, bu dayanıyormuş oraya. Tahta dayanıyormuş oraya.
Dün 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 dün. Red Bull kahramanı geliyor.
Vay vay vay, hareketlere bak.
Wow.
Evet. Evet, artık sonlandıralım.
Wow. Tamam. <laughs> Şu da bitsin.
O da bitsin, bu da bitsin, olmaz.
Tamam. Olmaz, sen bilirsin. Haydi bakalım. Arkadaşlar bitireceğiz. Şu 12 bitince biteceğiz değil mi? Ha?
Evet.
Kaçıncı bölümdeyiz? Seviye 13'teyiz.
Evet.
Burada bırakıyoruz. Madenli yollar var.
Arkadaşlar, Red Ball 4 serimizin devamı gelecek. Lütfen kanalımıza abone olmayı, çıktığımız bu yolculukta bize destek olmayı, gönderilerimizi, videolarımızı beğenmeyi ne yapmayın?
Unutmuyoruz.
Unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Ay diyemiyorum ben de bay bay.